Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, kanalımıza hoş geldiniz. on beş yirmi bir Haziran iki bin yirmi haftalık burç yorumunuza hemen geçiyorum. Sevgili terazi burçları, on sekiz Haziran'da Merkür Retrosu'na başlayacak ve iş hayatınızda yavaş giden bir sürece girebileceksiniz. Yani işlerinizi biraz daha monoton bir şekilde ilerletmek isteyebileceksiniz. Daha güvenli hissetmek adına bir takım adımlarınızı net bir şekilde atmanız gerekebilecek ve attığınız e, mailler veya davetler varsa bunların ulaşmadığını görebilirsiniz. Bu durumda e, işlerinizi aksatabilen bir takım olaylarla karşı karşıya gelebileceksiniz. Dikkatli olmanız gereken bir süreç olacak. Yöneticilerinizle aranızda e, fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Bu yüzden çok daha dengeli olmanız veya karşınızdaki insanlarla konuşmalarınızı çok daha net bir şekilde yapmanız veya kendinizi biraz agresif tavırlardan bastırmanız gereken bir hafta olacak. Hem tepkinizi e, hemen tepkinizi belli etmemeniz sizin yararınız olacak ve retrodan önce başvurmuş olduğunuz e, bir takım işler varsa e, bunlar hakkında da bir takım geri dönüşler alabileceksiniz. yirmi bir Haziran'da Yengeç Burcu'nda gerçekleşecek olan tam güneş tutulmasıyla birlikte iş ve ailenizle ilgili konuları güvenlik ihtiyaçlarını artacağını gösterebilecek sizlere veya güvenlik konusunda kendinizi biraz daha sağlam almak isteyebileceksiniz. Bu hafta kariyeriniz hakkında, iş hayatınız hakkında e, bir takım konuların ön plana çıktığını görebileceğiniz bir süreç olacak ve bu dönemde daha duygusal bir şekilde yaklaşımlar içinde olabilirsiniz. Hem üstleriniz hem ebeveynleriniz veya e, geçmiş günlerle ilgili konuşmalar yapmak istediğiniz bir süreçte sizleri bekliyor olacak.